Yeniden merhaba canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inşallah paçanga böreği yapacağım. Malzemeleri de gösterdiğim canlarım. Canlarım, şimdi paçanga böreğimin iç malzemesini hazırlıyorum. Kaşarı ince ince Şimdi domatesimi. Bunun püf noktası canlarım, domatesin içi sulandırıyor. Şöyle keseceğim. Göbeğini koymayacağım. İsterseniz tavada suyunu da şöyle hafiften çektirebiliyorsunuz. Hamur olmasın diye kabuğunu yaparsanız gerek kalmıyor. Şimdi biberim de biberlerimin çekirdeklerini ayıkladım. Canlarım bilirsiniz, herkes bilir de ben yine bir değişik olur belki size diye tarif ediyorum.
Şimdi iç malzemesini hazırladım böreğimin. Ben değişik kızartacağım. İnşallah onu da göstereceğim size aşama aşama. Canlarım, yufkamı dörde bölüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi böreğimi sarmaya başlıyorum. Bu kendi bastırmamız. Kurban Bayramı'ndan yaptığım pastırma. Kaşarı, domatesi. Evde yapılan pastırmanın rengi bile güzel oluyor canlarım. Kurban Bayramı'nda şöyle el kadar et bilene ben kuruturum. Çarşı pastırmasından çok çok iyidir. Kendi yaptığım daha lezzetli oluyor. Canlarım, tavama yağımı koyuyorum. Bu arada böreğimi süte bulayıp galeta ununa bulaştırıyorum. Canlarım, yağım kızdı. Paçanga böreklerimi kızartmaya başlıyorum. Allah'ın izniyle. Bir taraftan yapıyorum, bir taraftan kızarıyorlar. Maşallah. Böreklerim çok güzel kızardı canlarım. Maşallah. Şimdi diğerlerini koyacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Çıtır çıtır oluyor. Çok güzel oluyor. İsteyen fırında da yapabilir. Bak canlarım, içi dolu dolu oldu. Maşallah. Afiyet olsun. Bugünlük de bu kadar. Canlarım, böreğimi yaptım, kızarttım. İnşallah yapar yersiniz. Kurban olduğum Allah'ım, sağlıklı, sıhhatli hafta sonlar olsun. Allah'a emanet olun. Melekler sırtınızı sıvasın. Gönlünüzde geçen muradınızı versin. Hayırlı günler canlarım.